Kilolarından kurtulmak isteyenleri ekran başına davet edelim. Kış boyunca kilo aldım, şimdi nasıl vereceğim diye kara kara düşünmenize gerek yok. Haberimize kulak vermeniz yeterli. İşte metabolizmanızı hızlandırıp yaza fit girmenizi sağlayacak o gıdalar.
Kilo aldınız mı?
Aldım, evet.
Kaç kilo aldınız?
5-6 kilo almışımdır.
Kışın çok yedik. Öyle maalesef.
Çok mu yediniz?
Çok yedim.
Kaç kilo almışsınızdır tahmin?
En azından bir 10 kilo almışımdır.
Ben de bir 3-4 kilo aldım.
Kış boyunca hareketsiz kaldık, yedik yedik kilo aldık. Değişen mevsimle birlikte artık fazla kilolardan kurtulma vakti.
Kiloları vermeyi işte şimdiden diyet yaparak düşünüyorum.
Kilolarımızı vermek için öncelikle sağlıklı beslenmemiz gerekiyor.
Kağıdınızı kaleminizi hazırlayın. Beslenme ve diyet uzmanı Nil Şahin Gürhan kilo vermenizi hızlandıracak gıdaların şifrelerini açıklıyor.
Portakal, limon, greyfurt içerisindeki folik asit ve A vitamini açısından metabolizmamızı hızlandıran, aynı zamanda da mevsime adapte olmamızı sağlayan yiyecekler. Bir iki tane her gün greyfurt veya portakal yemek, özellikle yemek üzerine yemek çok faydalı olur.
Her öğününüzde sofranızın baş tacı mutlaka mevsim salatası olmalı.
Salatadan bıkmak yerine her öğünde sürekli ölçülü, kabul edilebilir dozda olmalı ve her zaman salatayı mevsime uygun tüketmemiz gerekiyor. Çünkü bu salatalardaki vitaminler çok faydalı, metabolizmamızı hızlandırıcı etkili ama en çok A vitamini, beta karoten dediğimiz A vitamini ön maddesini içeriyor. Ve metabolizmamızı hızlandırdığı ve cildimizi, bağışıklık sistemimizi güçlendiren A vitamini güçlü ve gerekli bir vitamin.
Bilinenin aksine maydanozu kaynatıp suyunu içmek değil, çiğ tüketmek lazım.
Maydanozu pişirdiğiniz, ısıttığınız, beklettiğiniz zaman her zaman içerisindeki vitamin kaybı oluyor ve istediğimiz işlevi gösteremiyor. Salatanıza bol miktarda koymak, sabah kahvaltınızda sandviç yaptığınızda içerisine ilave etmek metabolizmanızı ciddi bir şekilde hızlandırır.
Göbeğinizde yağlanma sorunu mu var? Hiç dert etmeyin. Kırmızı biber yiyin.
Hem antikanserojen hem de metabolizmamızı hızlandıran bir yiyecek ve özellikle göbek yağının çözülmesini etkileyen bir takım fitokimyasallar da var. Kırmızı biber ödemi de engeller vücudunuzda.
Ara öğünlerinizde mutlaka bir avuç ceviz ve fındık yemeği de ihmal etmemek şart. Tatlı yemeden yaşayamıyorum diyenlerden misiniz? İşte tatlı krizlerini atlatmanızı sağlayacak sağlıklı tarif.
Burada üzüm birebir siyah kuru üzüm. Aynı zamanda da metabolizmamızı hızlandırır. Ya yoğurtla karıştırabilirsiniz siyah kuru üzümü. Bir böyle frambuazlı tatlı gibi beraber karıştırın. Yani yoğurt yiyorsunuz ve içerisinde küçük küçük tatlı tanecikleri var, üzümler var mesela.
Artık nasıl zayıflayacağınızı öğrendiniz. Bununla birlikte bol bol su içmeyi de sakın ihmal etmeyin.
Güney Amerika ülkesi Peru'da iki yolcu otobüsü